Namaste, ben Melisa. Bugün birlikte seninle uyku öncesi tatlı bir pratik yapıyor olacağız. Buradaki yaptığımız pratiğin amacı biraz daha nefes dengemizi, zihinsel alanımızı rahatlatabilmek, uyku öncesinde daha kolaylıkla girebilmemizi ya da uykun kaçtıysa tekrardan evin içerisine dolanmak, o televizyonu açıp saatlerce zihnini kurcalamak yerine orayı temizleyebilmek amacıyla bir ders hazırladım. Hazırsan evde eğer varsa yoga minderlerini, bir de booster olabilirse, yoksa eğer benimkisi gibi hani uzunlamasına bir koltuk minderi de olabilir. Bunları yanına aldım. Yumuşacık bir ders için giy pijamalarını, başlıyoruz. Rahat bir oturuşa doğru geldim. Eğer evinin sıcaklığı çok olağanüstü bir serinliği yoksa çoraplarını çıkarmanı rica edeceğim senden. Birkaç derin nefes. Şimdi sadece nefeslerimizde kalıyor olacağız. Aldığın herhangi bir tane yoga minderini ya da işte meditasyon minderlerinden bir tane aşağıya kalçanın altına doğru yerleştirdin. Birkaç derin nefes. Sadece sessizce olduğum yerde gözlerim kapalı, omurgam rahat. Olduğum yerde duruyorum. Farkındalığım sadece nefeste. Bir okyanusun sesi gibi. Rahat, yumuşacık. Bedenimde koca bir gün, bütün o gerginlik, yaşanmışlık, zihindeki yorgun alanlar, her şeyi bir kenara bırakarak sadece nefes alıyorum. Nefeslerim rahat.
Olduğum yerde omurgam rahat. Kendimi koyduğum alana bakıyorum. Kendime ayırdığım koca vakti. Yarattığım bu alanın içerisindeki nefeslerimi izliyorum. Her şey olması gerektiği gibi. Hayatımda herkes, her iş, her nokta olması gerektiği yerde. Nefesimi aldım, sakince veriyorum. Son birkaç nefes daha. Gevşemeyi her bir hücremde, bedenimin her bir noktasında hissetmeye çalışarak buradayım. Olduğum yerde, bu odada, bu evde, tüm sahip olduklarımla mevcudum. Yavaş yavaş gözlerimi aralamaya başladım. Aldığım derin bir nefesle nazikçe çenemi aşağıya doğru, boynumda bir hassasiyet yoksa aşağıya doğru bıraktım. Tekrardan nefesi aldım. Yavaşça çeneyi merkeze, eğer mümkünse geriye, boyun fıtığı olanlar, servikal omurlarında hassasiyeti olanlar omuzlarını yukarıya doğru çekerek boynu hafif geriye götürmeye çalışabilirler. Daha rahat bir hareket alanı olacak. Nefesi verdin, tekrar merkeze doğru geldin. Şimdi bunu nefesle birlikte yapıyor olacağız. Bu ne demek? Saydığım süreler boyunca nefesi alacağım. Aşağıya doğru hareket devam edecek. Tekrardan hareket saydığım süreler boyunca yukarı ve geriye doğru boyun omurlarını kullanıyor olacağım. Şimdi aldım derin bir nefes. Yukarıya ve geriye doğru uzadım. 1, 2, 3, 4. Ver nefes, çene aşağıya, göğüs kafesine doğru. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al nefes, çene yukarıya. 2, 3, 4. Nefesini aldım burada, verirken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al nefes. 1, 2, 3, 4. Ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al nefes. 1, 2, 3, 4. Ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al. 1, 2, 3, 4. Kal burada. Ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al nefes. 1, 2, 3, 4. Kal. Ver nefes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Natürel omurgaya doğru boyun omurlarını yerleştirdim. Yavaş yavaş gözlerini araladın. Şimdi aldığım derin nefesle bu sefer sağ elimle sol şakağımdan yakaladım. Nazikçe sağa doğru boynumu yavaşça deviriyorum. Ve buradayken yavaş yavaş sol elimle sanki sol tarafta bir şey varmış gibi iyice çekebildiğim kadar sol elimi boşlukta bir şeye uzanmak üzerine tutuyorum. Birkaç derin nefes buradayım. Hatırla. Bugün her nasıl geçerse geçsin. Şu anda nefesini alıp vermeni, burada olabilmeni, ötesinde hiçbir şey yok.
Yavaş yavaş elimi rahat bıraktım. Boynumu merkeze doğru aldım. Şimdi aynı şeyi sol taraf için. Sol elimle sağ şakamdan yakaladım. Nazikçe çok hafif bir bası uygularken boynumu yavaşça sol omzuma doğru düşürüyorum. Sağ elimle sola doğru uzamaya çalışıyorum. Özür dilerim. Sağ elimle sağa doğru uzamaya çalışıyorum. Sen de benim gibi mayışlıysan ne ala. Birkaç derin nefes buradayım. Hiçbir acelem yok. Kim bilir şu anda gecenin kaçı bu pratiği yaptığın. Belki akşam, belki gece, belki uykudan uyandın, o yataktan kalktın. Hangi düşüncelerle olursa olsun. Belki çok özlediğin, çok yorulduğun, gözlerini kapatamadığın, her ne varsa zihninde. Şöyle elinle sanki bir şey itiyormuş gibi. Bırak gitsin. Her nefesimde bedenimden uzaklaşsın. Zihnimden. Tekrar merkeze geldin, nefesi aldın. Yavaşça merkeze doğru geldin. Aldığım derin bir nefesle tekrardan şimdi kalçamın altında minderi yavaşça kenara doğru bırakacağım. Bolster ya da herhangi bir şekilde uzun bir minderin varsa omurganın altına doğru yerleştireceğiz. Başın da aynı hizada omurgan boyunca bel kıvrımının olduğu yerden başlayacak noktada nazikçe sırt üstü yatıyorum. Bu şekilde sırt üstü bıraktın kendini. Hafif bir eğim yeterli olacaktır. Aldığın derin bir nefese bir tane minderi ise herhangi bir yoga minderi, meditasyon minderi, bir minderi ise bacaklarımın arasına doğru yerleştirdim. Aldığım derin bir nefese burada iki dizimi de kollarım rahat, iki dizimi de T şeklinde kollarını açtım. Sağ tarafa doğru deviriyorum. Ve biraz buradayım. Bakışlarım gökyüzüne doğru. Bu sefer sağa ya da sola doğru çevirmiyorum. Eğer başın, boynun sol tarafa doğru devrilmek istiyorsa izin ver, öyle devrilsin. İki dizi üst üste getirmek zorunda değilsin. Olduğun yerde devrilmeyi hisset yeter. Omuzlarımın aşağıya doğru düşüşünü izliyorum. Ağırlaşmayı, bedeni salmayı, nefeslerde kalmayı.
Tekrar. Nasıl bir günün içinden geçtiysem, her neyin içinden geçersen geçeyim. İzin veriyorum şu anda sırtımın arkasında yerde bu zemine o enerjiyi, zihni boşaltarak, sağaltarak gevşemeyi hissediyorum. Birkaç derin nefes daha. Tekrardan merkeze doğru geldim. Minder hala bacaklarının arasında ve yavaşça bu sefer sol tarafa doğru iki dizimi de devirdim. Omurgam, boynum, başım rahat. Sakin nefeslerim. Duruyorum. Şu gecenin, akşamın sessizliğini hissederek, yumuşacık o karanlığın nasıl güzel bir sessizlik olduğunu fark ederek kendimleyim. Şu anda hiçbir kıyaslama yok. Yapamadıklarım yok. Başarılarım, başarısızlıklarım yok. En saf formumla, en çıplak halimle kocaman bir nefes. Ver nefesini. Tekrar aldın derin bir nefes. Ver nefesini. Tekrar merkeze doğru geldim. Ve şimdi nazikçe bacaklarımın arasındaki minderi de rahat bıraktım. Üst gövdemle ellerimin desteğiyle doğruldum. Şimdi yavaş yavaş altımdaki minderi de çıkartıyorum. Dizlerimin altına şöyle minderi yerleştiriyorum. Diz kapaklarımın altına gelecek şekilde. Bacaklarını normalde bu şekilde düz durduğunu düşünsen de gerçekten rahat bırakmanın şöyle bir görüntüsü oluyor. Ayaklarını gerçekten olduğun yerde sal. Bacakları tutmaya çalışma. Diz kapaklarımın altında minder.
Belki birkaç tane gerekebilir. Belki bir tane, belki birkaç tane bu şekilde üst üste dizlerim bükülüyken hafif şöyle göğsüme doğru hizaladım ve yavaşça başımı öne doğru bırakıyorum. Ağırlaşsın kolların, boynun, bedenin sakin. Burada durmayı hissederek şu başımı koyduğum yerin yumuşaklığını fark ederek yumuşacık, dengeli, merkezde. Saatin kaç olduğunu umursamadan belki arka fona en sevdiğim müziklerden birkaç tane koyarsın. Eğer istersen playlisti gönderirim. Rahat bırak bedenini. Yavaş yavaş. Tekrardan merkeze doğru geldim. Minderleri kenara doğru yerleştirdim. Bu sefer hafifçe şöyle başımın altına bir tane minder alacağım. Diğer minderleri kenara doğru koydum. Sırt üstü tekrardan yatıyorum. Sırt üstü yattığın yerde dizlerini kendine doğru çektin. Böyle sarıl şöyle bir bacaklarına, diz kapaklarına. Sanki diz kapaklarını koltuk altının yanından yere doğru ittiriyormuşsun gibi şöyle. Bir sağa doğru devrildim. Bir sola doğru devrildim. Burada bazılarımızın omurgalarını böyle o omurlar tek tek yere doğru batıyor ya hafif. Belki o rahatsız ediyor olabilir. Eğer öyle bir duygu seni rahatsız ediyorsa, onu hissetmek seni rahatsız ediyorsa o zaman sadece sabit kal. Şöyle minik minik kendi halinde.
Tek odaklandığım bir şey var. Şu anda, bu saatte, burada kendi pratiğimde olmak, yumuşacık kendime gösterdiğim şefkati bir daha hatırlamam için. Ellerimle ayak tabanlarımı dışından şöyle yakaladım. Ve nazikçe bu sefer diz kapaklarımı biraz daha kendime doğru çektim. Kuyruk sokumum yerden kalkmak istiyor olabilir. Benim mesela birazcık yukarıya doğru kaldırmaktaki tek sebebim omurlarım yere batıyor. Bu biraz beni rahatsız ediyor açıkçası. O yüzden de birazcık kuyruk sokumunu modifiye etmek için yukarıya doğru kaldırdım. Ve şöyle bir sağa doğru deviriyorum kendimi. Küçük küçük. Bir sola doğru. Çok büyük bir hassasiyet varsa omurganda altına biraz daha kalın bir yapı, battaniye böyle birkaç kat, belki minder, dümdüz bir minderin varsa onu koyabilirsin. Ve biraz buradayım. Merkezde. Her ne yaparsam yapayım. Hani sevdiklerim, beni sevenler, işte belki annen, belki baban, belki aileden biri ya da dostun, eşin. Derler ya işte en bakımsız olduğun anda çok güzelsin. İşte en işlevsiz olduğunu düşündüğün yerde çok iyisin diye konuşurlar. Görürler sendeki o güzelliği. Şöyle biraz bak, şu koca bir gün. Ben neleri güzelleştirdim bugün? Mutlaka var. Ben nelere fayda sağladım? Yapamadıklarına değil de şu anda sadece yaptıklarımla kocaman nefesler alırken burada kalmaya çalış. Yavaşça. Hareket aynı ve merkezde sabitlendi. Birkaç nefes buradayım. Yavaş yavaş. Ayaklarımı topladım. Derin bir nefes al. Topla bacaklarını. Dizlerini büktün. Ellerinle diz kapaklarından yakaladın. Ayak bileklerim rahat. Ayak parmaklarım rahat. Ve burada içeriden dışarıya doğru halkalar çizmeye başlıyorum diz kapaklarımla. Al nefes. Ver. Tekrar nefesini al. Ver.
Al tekrar derin bir nefes. Ver. Son kez derin bir nefes aldım. Verdim. İyice içeriden dışarıya doğru ne kadar açılıyorsa kalça kemiklerim, diz kapaklarımın desteğiyle. Ve şimdi dışarıdan içeriye doğru nefesi al. Ver. Al nefes. Ver. Al derin bir nefes. Ver. Son kez al nefes. Ver. Ve yavaşça topladım bacaklarımı. Bedenim rahat. Tekrardan dizlerimin altına minderi yerleştirdim. Bacaklarım rahat. Ve yavaş yavaş belimin altına da tekrardan minderi uzunlamasına yerleştiriyorum. Diz kapaklarım rahat, boynum rahat. Bacaklarım sakin. Yanlara doğru devriliyor. Olduğum yerde avuç içlerim, dizlerim rahat. Eğer kendini iyi hissediyorsan, herhangi bir şekilde karnında da bir sakatlık ya da bel bölgende çok olağanüstü bir halsizlik, rahatsızlık yoksa diğer minderi de şöyle kasıklarının üzerine doğru bırak. Ve ellerim rahat. Birkaç derin nefes. Bu şekilde şavasanadayım. Nefeslerim yumuşak, sakin.
Yavaşça doğrulun. İster sağ tarafına, ister sol tarafına doğru dönerek hafifçe üst gövdeyi dikleştiriyoruz. Yavaşça yükseldim. Tekrardan merkeze doğru gelmeden önce minderleri kenara doğru çektim. Olduğum yerde şöyle bacaklarım, dizlerim bükülü, sol bacağımı rahat bıraktım. Bağdaşa doğru gelir gibi. Sağ dizimi büktüm. Nazikçe kalçamın arkasına şöyle topuğumu aldım. Hafifçe geriye doğru uzattım. Şöyle iç bacağımı, üst bacağımı rahatlatıyorum. Birkaç derin nefes buradasın. Tekrardan merkeze doğru gel. Sağ bacağı rahatlat. Solu kendine doğru çektim. 3 derin nefesle buradayım. Yavaş yavaş. Tekrardan merkeze doğru gel. Gözler kapalı, bağdaşa doğru yerleştin. Bana huzur veren, beni iyi hissettiren, belki bugün sadece yolda geçerken uçuşan bir karga, belki bir kuş, belki evimde suladığım o çiçek, belki kapıyı araladığında gördüğün sevdikleri. Sadece seni gördüğü için gülümseyen bir çift göz. Belki küçük bir sürpriz. Bugün yaşadığın her ne olursa olsun, odağını sadece dudaklarında tebessüm bırakan şeylere ver. Kalbinde yumuşatan, seni yumuşatan o anılara ver. Bir derin nefes daha.
Ellerini göğüs kafesine doğru yerleştir. Ve pratiğini tamamlayabilirsin. Namaste. Güzel bir uyku olsun.